Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere bana Temu'dan gelen ürünlerden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere bundan önce videomda Temu'dan gelen ürünlerin videosunu çekip paylaşmıştım ve gelen ürünlerin de birkaç tanesini test videosu çekip paylaşmıştım. Şimdi sıra geldi yeni aldığım ürünlere. Arkadaşlar bu ürünlerden de çok memnunum. Gelen ürünleri şimdi beraber deneyeceğiz, test edeceğiz, bakacağız ürünlerin detayına. Hemen şunu da söyleyeyim arkadaşlar, videomu tamamen izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sizlere çok önemli bilgiler vereceğim. Şimdi gelin hızlıca o gelen ürünlere bir göz atalım. Arkadaşlar öncelikli ürünümüz bu. Bu ürün arkadaşlar LED sinyal. Bu araçlar için de olur, araçlara da olur. Şöyle göstereyim. Bu araçlara da olur, motosikletlere de olur. Bu sarı arkadaşlar. Bunun rengi sarı. Bu sarı yanıyor. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Flaşını kapattım telefonun. Arkadaşlar ürün bu. Şöyle görünümü de var. Şöyle de. Bunda yaklaşık detayını okumuştum da 100 tane falan LED olduğu söyleniyordu. Ama vardır 100 tane. Arkadaşlar bu çok etkili bir ışığı var bunun. Yani mükemmel. Ben bunu indirimli fiyat olarak tanesini 78 TL'ye falan aldım. Yani tanesini derken çiftini. Bu bir çiftini 78 TL'ye aldım. Bunlar sarı renk yanıyor. Aslında turuncu gibi gözüküyor ama rengi sarı yanıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok etkili bir sinyal lambası. Çok etkili arkadaşlar. Yani hem motosikletler için hem de arabalar için acayip tavsiye ediyorum. Onun aynısından bir tane daha aldım arkadaşlar. Yani bunun ikisi toplamda bana 150 falan, yani 155 falan ortalaması. Bu da aynı arkadaşlar. Bunları araca taktım. Hatta birkaç test yaptım. Mükemmel yanıyor. Yani tavsiye ederim. Hiç sıkıntı yok. Gayet güzel. Yani bu ürünü Türkiye'den almaya kalkarsak Türkiye'de bu 350 TL falan olması lazım. Bilginiz olsun. Diğer bir ürünümüz de bu. Arkadaşlar bu üründe hemen şöyle açayım. Hemen şöyle göstereyim. Bu üründe şu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bunun 30 santim uzunluğu var. Bu arada bunun Türkiye'de 30 santimini ben bulamadım internet sitelerinde. Türkiye'de 30 santimini bulamadım ama Temu'da 30, 45, 60 santim olarak var arkadaşlar. Bu beyazdan sarıya dönüyor. Yani sinyal verdiğinizde bu şekilde sinyali bu şekilde veriyor.
İlk açıldığında da beyaz bu şekilde geliyor geliyor, sonra doluyor. Düz beyaz yanıyor. Sinyal verdiğinizde de sarı şekilde sinyal yanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun da çiftini 85-90 TL'ye almıştım. Galiba öyle olması lazım. Bunu bir çift aldım ben arkadaşlar. Ama ürün mükemmel, denedim, test ettim. Gerçekten çok iyi bir ürün. Bunları da takacağım. Şimdi gelelim diğer bir ürüne. Şöyle bir üründen bahsedeceğim. Bu da bir çift ampul arkadaşlar ama bu da LED ve mercekli geri vites lambası. Araçlarınız için kullanabilirsiniz veya yine motosikletleriniz için kullanabilirsiniz. Fark etmiyor. Bunlar tek duyu arkadaşlar. Tek duyu. Şu şekilde burada 3 tane led var. Bakın mercekli. Şöyle baktığınızda mercekli olduğunu şu şekilde anlayabilirsiniz. Buralarda da ledler var. Arkadaşlar videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi bu da beyaz geri vitesler için. Size burada önemli bir konudan bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar şu kenarlarında gördüğünüz, şöyle zoom yapayım. Bakın şu kenarlarda gördüğünüz çıkıntı demirler ve ikisi de aynı eşit seviyede ve şuradan da bakınca aynı. Bunların bir de BAU15S olanları var. O da şu şekilde şuradaki çıkıntı şöyle hafif çaprazda arkadaşlar. Aracınızın lambasına bakın, farklılık gösterebilir. Bu genelde evrensel. Bunlar BA15S olarak geçiyor. O da BAU15S olarak geçiyor. Bilginiz olsun, bunlara dikkat edin. Aksi takdirde aracınıza olmaz. Aracınızın lambasını söker bakarsanız görürsünüz bunun da aracınıza uygun olup olmayacağını da bu şekilde de görebilirsiniz. Şimdi hemen diğer bir videomuza geçelim. Ürünümüze geçelim. Diğer bir ürünüm de bu arkadaşlar. 128 GB'lık bir hafıza kartı getirttim. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Ben 256'lık bir hafıza kartı getirttim arkadaşlar. Telefonumda takılı fakat 10 dakikadan sonraki videolarda kayıt yapıyor gösteriyor, saniye ilerliyor gösteriyor ama videoyu duraklatıp durdurduktan sonra videoya geçtiğimizde oynatmıyor. 2 saniyeden sonrasını oynatmıyor arkadaşlar. Öyle bir hata alıyorum hafıza kartında. Telefonun hafızasına kaydettiğimde öyle bir şey yok ama hafıza kartına kaydettiğimde öyle bir sorun var. Bir de bu hafıza kartında deneyeceğim. Bununla onun arasında bir tık fark var. Bir de Şöyle bir ürün getirttim arkadaşlar. Bu da demir delmek için. Yani bu çok önemli bir şey mi? Önemli de değil de ama bence her eve lazım. En azından ufak tefek işler için bir usta çağırmaya gerek yok. Bu arada arkadaşlar ellerimin yarası için sizlerden özür diliyorum. Çünkü ellerim yandı. Hemen diğer ürüne geçelim. Bakın arkadaşlar, şuraya bir bakın. Şöyle bir bakın. Burada tam 10 tane LED var arkadaşlar. Park LED'leri. Bunun çifti Türkiye'de, bakın bunun çifti Türkiye'de 100 TL'ye satılıyor. Çifti ya, bunun iki tanesi yani şu 100 TL. Ama gördüğünüz gibi ben tam 5 çiftini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tanesi de kesin poşet, 9, bir tanesi de burada 10. Ben bu 5 çiftini arkadaşlar sadece 63 TL'ye aldım. Bakın bunun hepsini 63 TL'ye aldım ya. Türkiye'den almaya kalksak burada 5 çift var 500 TL. Ama ben bunların hepsini 63 TL'ye aldım. Yani şaka gibi rakamlar. Dolayısıyla arkadaşlar yani sizi de Temu'ya davet ediyorum. Benim hiçbir reklamla anlaşmam yok. Hiçbir reklamını yapmıyorum. Kesinlikle hiçbir şeyini de yapmıyorum. Hiçbir şekilde de benim bir çıkarım yok. Onu söyleyeyim sizlere. Hiçbir çıkarım yok. Yalnız şöyle söyleyeyim. Temu'dan alışveriş yapacaksanız eğer ne yapın? Şöyle söyleyeyim. Hemen bir sanal kart oluşturun. Kendi kredi kartınızda alışveriş yapmayın. Sanal kart oluşturun. Ne kadar ürünlük alacaksınız? 500, 600, 700, 800 TL. Ama şunu da söyleyeyim. En az 670 TL'lik alışveriş yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde zaten alışveriş yapamıyorsunuz. Size 670 TL yapmak için bazı ürünlere yönlendiriyor. 670'i sağladıktan sonra bir 410-415 TL'lik de bir vergi çıkıyor. Toplamda 1080, 1050 gibi bir rakamlar çıkabiliyor arkadaşlar. Daha sonra da ürünleri alabiliyorsunuz. Sanal karttan almanızı tavsiye ediyorum. Bir de şunu söyleyeyim sizlere. Temu'da, kargoda falan hiç sıkıntı olmuyor. Birinci kargom MNG ile geldi. İkinci kargom Aras'la geldi arkadaşlar. Ama ilk siparişim ikinci siparişime göre daha çabuk geldi. Neredeyse bir hafta içerisinde geldi. Ama bu 10 gün falan sürdü. Ama kesinlikle sıkıntı olmuyor. Kargolarda çok rahat takip edebiliyorsunuz. Çok rahat görebiliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Sorularınızı lütfen yorumlarda belirtin. Sizlere yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.